Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sera ile de birlikte dans kursuna başladık. Öyle yani Sera. Dans kursuna geldik işte. Ne yani? Neyse biz yavaştan geçelim. İnşallah güzel geçer yani.
Merhaba canım.
Merhaba hocam.
Sen neye geldin bakalım?
Hocam biz dans kursuna yazıldık ama burası galiba bu kat.
Yok canım benim. Burası değil. Babamın evinde gerçekleştiriyoruz.
Peki hocam dans salonuna nereden gidiliyor?
Dans salonuna nereden mi gidiliyor? Bu.
Üf, hocam tamam teşekkür ederim.
Created with free version for non-commercial use.
Heh burası. Ay bunlar kim? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Amca senin burada ne işin var?
Sana ne yavrum, gelmek istedim ya.
İyi danslar beyefendi. Amca, dede.
Sağ ol yavrum, benim adım Seyfettin zaten.
Seyfettin mi? Ben o ismi daha hayatımda duymadım bile amca.
Evet. Ya bu benim en normal ismim. Bir de şey var. Dede ama genç vers.
Ben de bir yandan gidelim.
Ay kanka ya, yeni gelen kızları gördün. Aa, çekemeyecek gibisiniz. Yine de dayanıyorum.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri. <laughs>
Ay ben derse gidiyorum canım kankam. Görüşürüz akşam Muay. Günaydın. Öğlen oldu. Tünaydın.
Günaydın öğretmenim.
Geç çocuğum sıraya. Kılık olacağım ve arkadaşı sıraya geçin oğlum. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde önce yoklama alacağız. Yok, baştan say çocuğum. 1,
Created with free version for non-commercial use.
2,
3, 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Okey. Tamam 13 kişiyiz. Okey, yoklama tam.
Bunlar konuşmayı bilmiyor galiba.
Sağ baştan isim söyle çocuğum. Sağ baştan isim söyle çocuğum. Hocam benim adım Berkcan ama genelde bana çantamı seviyorum aga derler. Hocam ben de kıllık olacağım.
Hocam ben Sera. Ay Sera ben. Ben Bianna hocam.
Ben de Köpke. Benim adım genel... <laughs> Benim adım Cansu ama genelde bana Slay Ansu derler.
Olsun.
<laughs> Yandık. Merhaba hocam, ben Seyfettin ama bana da genelde dede ama genç vers derler. Hocam merhaba, ben Lettuce. Hocam benim adım Çiçek ama arkadaşlar arasında papatya falına bir kural koydum.
Created with free version for non-commercial use.
Hocam ben de Watermelon Wave Club.
Ben de Süpermol.
Ha ha ha, ismimle dalga geçmeyi keser misin bayanla?
Herkes bayanla diyor. Ben camdan atlayacağım ya.
Ben de Mustafa Can. <laughs> Hocam ben de Yusuf ama futbolcu yani. Hocam ben de Ali Can. Yeni gelen iki arkadaşımıza kendimi ben bir tanıtayım. Bayanla ve Era. Benim adım Jess.
Hocam benim adım da Bianna, onun adı da Sera. Memnun olduk.
Tamam kes canım. Çok iyi dans ederim. Teşekkürler. Şimdi sizi eşleştireceğim arkadaşlar. Seyfettin. Efendim. Gel yanıma. Sen Era ile ol. Era 7 Kopon. Bayanla kızım gel.
Created with free version for non-commercial use.
Kılık olacaksın oğlum. Senin eşin yoktu değil mi? Yoktu hocam. Ama bu güzellikle ölürüm.
Senin anan güzel ya. Üf.
Tamam yavrum. Siz ikiniz olun. Geri kalanlar eski eşleriyle devam etsin arkadaşlar. Ayrıca gel oğlum yanıma. Seyfettin de eşinin yanına geç. Alican sen kimle ol oğlum biliyor musun? Alican oğlum sen iyi mi dans edersin? Yok hocam. Tamam iyi dans eden var mı aranızda?
Ben.
Tamam Cansu gel kızım yanıma.
Ali Can sen geç şeyin yanına. Mustafa canım. Tamam. Kızım sen DJ'sin bugün. Tamam. Evet, dansa başlıyoruz. Ne öğreteceğim size biliyor musunuz? Şey yapacağız. Perdeyi aç önce kızım be. Eşlerden önce kimi yapsak? Bayanlarla kılık olacağım. Siz orada kalın.
Created with free version for non-commercial use.
Era 7 ile Seyfettin de siz biraz bana doğru gelin. Gel gel gel. Tamam dur. Ben de bir oraya yaklaşayım hoparlörün yanına. Şimdi Bayana ve kılık olacağım. Biriniz perdenin arkasına.
Sen geç.
Tamam yavrum. Geç oğlum. Bana da kalsın. Bir anda sen de hemen yanına geç kızım. Perdeyi açın. Şimdi hemen şarkıyı veriyorum size. Söylüyorum. Ben şarkı söylediğimde perde derken perdeyi kapatacaksınız, tamam mı?
Tamam hocam.
Bekle ben hemen açıyorum.
Geliyor hocam hemen.
Tamam canım benim, bekliyorum hemen. Hızlı ol kızım, hızlı hızlı hızlı. Ben söylemeyeyim şarkıyı. Cansu açsın. Cansu hadi kızım. Tamam hocam açıyorum. Hadi canım.
DJ.
Tamamdır. Sesi aç kızım. Başlat kızım. Evet, bravo, alkış.
Created with free version for non-commercial use.
Bu bir alıştırmaydı. Asıl dansa geçiyoruz. Bayanlarla Era 7 Kupon dans etsin lütfen. En ortaya o ikisi gelsin, gerisi kenara açılsın. Başlatıyorum dansı.
Ben de
Cansu hadi kızım. Açtım hocam. Reklam var hocam, reklam.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyor. Tam meslek sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptım. Giderek buna şaşırdım sandım. Geleceğimden parlak mistik sürdürüm size promise yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında köşemde olmaz. Yok kalbimde hiçbiri kesmez.
Kes, kes kızım. Kes kızım. Bu kadar iğrenç olunmaz ya.
Hocam çok güzel dans ettik ya.
Created with free version for non-commercial use.
Siz dans etsenize Allah aşkına.
Ya ben gelmişim 21 yaşına kızım, bu yaştan sonra dans mı edilir?
Hocam 21 yaşında mısınız? 48 gösteriyorsunuz. Kusura bakmayın ama.
Ay canım, sen bu yaşta bu zekaya nasıl katlanıyorsun? Canım, hey, kaç yaşındasın canım?
16.
Aa, ben 66 sanmıştım.
Ya görüyor musunuz hocam ya? 66 yalnız aramızda sadece siz ve dedem var.
Created with free version for non-commercial use.
Dedem, şuradaki dedem. Onun dışında
Da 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 do da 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 do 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 do.
ben böyle egoist bir insan görmedim.
Zil çaldı çocuklar. Sus. Zil çaldı çocuklar. Birazdan görüşmek üzere.
Ne zili ya, dans kursundayız. Okulda mıyız? Manyak mısın?
Hayır canım, değilim. Mola bu mola.
Üf, sanki çok dans ettin. Oh çok yorulduk var ya. Ölüyoruz burada. Ölüyoruz ya, yemin ederim. İki sana alkış yok. Acı finger snap yaptık. Mola veriyoruz şimdi. Onlar da çok dans etti zaten.
Kılık olacağım, git oğlum. Kılık olacağım. Kılık olacağım, çak bir tane şu kıza. Tamam oğlum, sağ ol.
<laughs>
Olacağım, çak oğlum bir tane. Hocam ben yalnız yapamam. Yapmazsan gaysin oğlum. 3, 2, 1, çak. Oğlum çakar mısın? 3, 2, 1, çak. <laughs> Tamam oğlum, geç yerine.
Created with free version for
Ses
Seyfettin de
non-commercial use.
efekti veriyor bir de çok diye.
sen gel.
<laughs> Ya.
<laughs> Seyfettin de sen gelme ya da vazgeçme. Alican sen gel oğlum. Bayanına çekil kızım. Alican sen de Eray'ın kafana çak bir tane. Tamam hocam hemen. 3, 2, 1. Ben şimdi öğretmenler odasına gidiyorum.
<laughs> Öğretmenler odası mı var bir de? Koskoca zaten dans okulunda iki tane öğretmensiniz. Ya
Görevini yapalım.
Jack kim?
Kılık olacaksın dedim.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Ben hocam. Çak. 3, 2, 1. Çak. Çak. Ay bana değil oğlum. Bayanlara.
<laughs>
<laughs> Tamam hocam hemen. Hemen hocam. Hemen. 3, 2, 1. Ay Era 7'ye değil. Bayanlara.
Hadi çocuğum. 3, 2, 1. Oo. Ya. <laughs> Hadi canım değil. Bayan baya çakacaksın. Pardon hocam. 3, 2, 1, go. Lan bırak beni bir.
Bu sen bana niye vuruyorsun?
Created with free version for non-commercial use.
Gel buraya.
Çocuklar ben çıkıyorum.
Ne o, gıdıklıyor musun?
İyi kalmalar. Görüşürüz. Hocam, <laughs> hoca geliyor, hoca geliyor. Merhaba gençler. Hemen sıraya, hemen, hemen. Eğer sıraya geçmezseniz doğuracağım. Doğuruyorum, doğuruyorum. Oturmazsınız. Peki bu sefer kim dans etsin?
Kıllık olacağına Seyfettin etsin.
Kılık hocama Seyfettin'i sahneye çağırıyoruz. Çocuklar size ben şarkı söyleyeceğim. Çünkü hoparlörümüz bozuldu.
<laughs>
Ne söylesem ki? Adımı sorsam Merkür derim, güneşe en yakın benim. Adımı sorsam Merkür derim, güneşe en yakın benim. Ha duru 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 duru.
Yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim.
He.
Yavaş yavaş dönerim.
Benim yavaş yavaş dönerim.
For non-commercial use.
Adımı sorsam Venüs derim. Yuvarlanan yo neydi?
Uranüs o ya.
Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz.
Hocam biz hiç dans etmedik yalnız.
Sen, yavrum sen çok iyi dans ediyorsun ya, ben o yüzden ettirmedim.
Üf, hocam ya. Gidelim biz de artık şuradan kurtulalım Allah aşkına ya.
Şimdi sen Tamam.
Hadi Bianna. Görüşürüz SERA.
Ah, koş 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 koş. Aa, Jack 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 Jack. Sen Jack misin yavrum?
Hocam siz nereden tanıyorsunuz?
Ben tanırım. Sen Jack misin yavrum?
Evet hocam, ben Jack'im.
Gel sana birkaç şikayetim var. Onları söyleyeceğim. Yavrum ben bir yandanın Era 7 Capone'dan motivesinin düştüğünü düşünüyorum. Hani motivesi düşüyor, level C5'i yükseliyor. Bu arada matcha içmeye gidelim mi?
Hocam birincisi ben onun velisi değilim.
Hocam. Ama sen geldin, o yüzden sana söyledim. Sana güvendim. Sen söylersin Era 7 Capone ona.
İkincisi de sizinle maça içemem. Kusura bakmayın hocam.
O zaman benim de gelsin, bir anda da gelsin, matcha içmeye gidelim.
Çünkü yok hocam, maça sevmiyoruz. İyi günler.